Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen X-SUİT'İ açacağız gümüş parçacıkla. Umarım güzel şeyler çıkarırız. Videoya geçmeden önce like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Son 18 abonemiz kaldı. 1982 aboneyiz arkadaşlar. Gerçekten çok yaklaştık. 2000 abone oluyoruz. 1982 abonedeyiz. 18 abone sonra 2000 abone olacağız. O yüzden desteklerinizi bekliyorum. Videoya like atmayı, kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve 10 saatimiz kaldı. Şurada belki son dakika atarlar. Şurada gördüğünüz gibi düelloda yeniyoruz şu an 5K'ya 1K ama belki son dakika atanlar olur. O yüzden popülerliklerinizi atarsanız gerçekten çok sevinirim. Burada gerçekten destek verenler var. 2K atan var, 2K atan, 1K atan. Burada gerçekten destekler var gördüğünüz gibi. Hepsine çok teşekkür ederim. 819K popülerliğimiz var. 1 milyon popülerliğe kasıyoruz. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. 5. Turu da inşallah galibiyetle ayrılırız. Şöyle bakalım. 5. Turdayız. 5. Turda garantileyelim. Sonra da inşallah öbür turları da yeneriz. Abone olmayı da like atmayı da unutmayın arkadaşlar. 2000 abone gidiyoruz. Desteklerinizi bekliyorum. Hemen geçelim şöyle. Heh. Açıldı. Evet arkadaşlar, 300 gümüş parçaya açılıyor arkadaşlar. 5 tane açacağız. İnşallah güzel şeyler çıkarırız. X-SUİT'i çıkarsak var ya gerçekten müthiş olur ama zor. Şöyle emojilere bakalım. Bu iki emojiden biri çıkıyor herhalde. Yani bu iki emojiden çıkıyor biliyor herhalde. Başka emoji çıkıyor mu bak bilmiyorum. Bakalım. Böyle de bir emojimiz var. Emoji hiç olmaz. Hiçbir şey çıkaramazsak emojiyi çıkaralım bari. Böyle bir kıyafetimiz var. Destansı tava var. Sis var. Burada böyle bir destansımız var. Kıyafet destansı herhalde. Burada gözükmüyor. Aynen. Kar 98 var. Kıyafet destansı mı bilmiyorum. Saçı destansı. Kıyafeti de destansıdır herhalde. Şurada ödüller dediğimizde direkt çıkıyor zaten. Bu X-Suit'imiz bu arkadaşlar. Şöyle azami seviyesine gelelim. Gördüğünüz gibi bayağı güzel. İnşallah bir seviyede olsa çıkarırız. Yani çıkarırsak bir seviyede olsa kullanabiliriz. Bayağı güzel bir duruyor. İnşallah çıkarırız. Şöyle hemen gelelim. 300 gümüş parçayı açacağız. İlk başta bir klasik sandığımız var mı ona bakalım. Malzeme sandığımız var. Ya da bu malzeme sandığı kaç gün? Bir bakalım. Kaç gün kalmış? 46 gün varmış daha. Açalım 3 taneyi. Sonra da en sonda X-Suit'imizi açalım. Arkadaşlar ses biraz kötü geliyor olabilir. Çünkü annemin telefonuna yükledim PUBG'yi. Oradan şey yapıyorum. Kaydediyorum. Kendi telefonum şu an yok.
Aldığım yere başvurdum. Yeni telefon verecekler büyük ihtimalle. Bir mesaj geldi bana. Ondan dolayı yazdım aldığım yere. Ve özür dilediler. Ya yeni telefon gönderecekler ya da paramı iade edecekler. Yani eski Redmi Note 8 kullandığım Redmi Note 8 telefonu. 2,5 yıldır falan kullanıyorum. Şurada bir tane premium sandığımız var, onu da açalım. 2,5 yıldır falan kullandığım, yaklaşık 2,5 yıldır kullandığım telefon bitti arkadaşlar. Verdik maalesef. İnşallah güzel, eğer telefon verirseler güzel bir telefon verirler inşallah. Videolarda güzel olur. Annemin telefonundan şu an kaydediyorum. Ses kaydediciyi de yeni indirdim. O yüzden ses biraz kötü geliyor olabilir. Kusura bakmayın. Şöyle 300 gümüş parçaya başlayacağız arkadaşlar. Bismillah dedim. İlkimizi açtık. İnşallah çıkarırız güzel bir şey. Çarka bakalım nasıl bir şey. Buradan geldi. Destansı verse müthiş olur ya. Ah be, para verdi. Parçacık verdi arkadaşlar. İkincisini açıyoruz. Şöyle. Açtık. Bakalım. Aha, X-Suite'in olduğu yere verdi. İnşallah çıkarırız. Ya hep parçacık veriyor. Yine parçacık çıkardık. Üçüncümüzü açtık. Hadi bakalım. Burada da emoji yok zaten. Aa, sis bombası çıktı. Üçüncüden sis bombası çıkardık arkadaşlar. Zaten her X-Suite açtığımızda ya sis bombası çıkıyor ya emoji çıkıyor. Yine sis bombasını çıkardık. Yüce Asil sis bombasını. Üçüncüde sis bombası çıktı arkadaşlar. Biraz oyunun sesini kısayım. Çok sesi var. Şöyle dördüncüyü açacağız. Şurayı kendimiz seçemiyoruz. Burayı seçili zaten. Niye öbürleri çıkıyor bilmiyorum. Açtık dördüncüyü de. Bakalım nereden verecek? Bu kıyafet yine sis bombasının olduğu. Yine parçacık verdi. Sonu açacağız arkadaşlar. Son. Açtık. Sadece sis bombası çıkardık şu an. Bakalım. Aa, X-Suite'in olduğu yerden verdi. Hadi bismillah.
Emoji verdi. Bir tane sis çıkardık. Bir tane de emoji çıkardık. Emojimize hemen bakalım. Şuradan emojimize bakalım. Heh. Hiçbir şey indirmedik. Şuradan geldik. Şöyle emojimizi görelim. Güzel bir emoji. Güzel bir emoji. Kıyafet baya güzel. Yani kıyafet giydiriyor. Pelerin giydiriyor daha doğrusu, kıyafet değil de. Gördüğünüz gibi şöyle pelerin giydiriyor. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir tane emoji ile bir tane sis bombası çıkardık. Umarım beğenmişsinizdir. Video like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 2000 aboneye en kısa zamanda olmak dileğiyle. Her bu videoyu izleyen herkes bir abone olsun, bir de like atsın. Ve 2000 abone son artık olalım. Popülerliklerinizi de atmayı unutmayın. 548 504 147 ID'sinden bana popülerliklerinizi atabilirsiniz. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.